3 başlayın.
3.
Ay.
Ya hayır hayır hayır. Onu ver sana.
Arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar e, bir videomuzda onu yapmıştık.
Evet.
Ne yapmıştık?
Evet.
İkinci videosunu.
Şimdi ikinci video.
Evet.
Evet.
Şimdi
Evet evet.
İkinci video.
Şimdi arkadaşlar annemiz bize bir oyun fikri verdi.
tamam.
Şimdi biz o oyunu oynayacağız.
Evet.
Arkadaşlar para ödüllü bir oyun. Ayliz kazanırsa bu 200 TL ile kendine istediği şeyi alacak.
Evet. Evet.
İster gofret alır, çikolata alır, ne isterse.
Ama e, arkadaşlar arkadaşlar bir e, diş macunu sakız almış.
Oyun alanında gidebilir.
Ben e, yani evet.
Onu mu alacaksın?
Tamam tut bunu da. Bunları bana ver şimdi.
Yani
Tamam baban alsın onları.
Evet Ayliz Hanım.
diş macunu.
Ayliz Hanım bunu tutar mısınız? Yine az önceki gibi.
Hmm. Tut bakalım.
Değil mi? Şimdi arkadaşlar önce oyun alanımızı ayarlıyoruz.
Evet.
Ben şimdi ayın
Ben şöyle geriye gideyim.
Evet. Şimdi Ayliz'cim onu da tut hayatım.
Şu sandalyeyi şöyle çekelim. Hı.
Arkadaşlar Ayliz bu oyunu biliyor bakar mısınız?
Ay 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 ay. Tutayım mı ben? Tamam.
Evet tamam. Şimdi arkadaşlar. Aa.
Evet. Aa, orası burası ıslak.
Tamam bir dakika.
Ay size haksızlık olmasın lütfen arkadaşlar.
Evet. Ayliz tut aşkım onu.
Olmaz ki.
Tut.
Tut aşkım.
Bunu tut. Burada biraz sıkıntı yaşadık.
Ay parmaklarını yerim seni.
Düzeltiyoruz. Tamam.
Tamam. Ay evet, bardakların altı da ıslak olmasın.
Şimdi arkadaşlar.
Bardakların altı ıslak olmasın.
Ayliz. Şöyle koyuyorum. Tamam.
Tamam. Böyle bardakları koyduk arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Tuvalet kağıtlarını ikisi aynı anda çekecek.
Arkadaşlar bana bakın böyle.
Şuraya kadar çekseler yeter. Çünkü Ayliz daha küçük.
Evet. Şimdi.
Arkadaşlar eğer
Buraya kadar çeken 200 lirayı alır.
Evet.
ben de ben kazanırım.
Hadi bakalım başlayacağız.
Bence sen kazanacaksın Ayliz.
Ayliz bunu böyle çekeceksin. Ben sana gösteririm bak.
Ben seni tutuyorum.
Böyle.
Ben seni tutuyorum.
Hayır elle değil. Gel buraya. Gel.
Ayliz.
Bak böyle çevirerek.
Ben seni tutuyorum aşkım.
Ah Ayliz dur.
Ah ah babası göstermedin mi sen ona?
Ayliz dur. Onu göstereceğim şimdi.
Bak şimdi bir te-
Ayliz bunu böyle çevirerek bak çevirerek bardağını getireceksin tamam mı?
Bak. Çevire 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 bardağı alacaksın.
Hadi. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 3.
Bir, iki, üç, başlayın. Ay.
Ya hayır hayır hayır. Onu ver sana hadi. Aşkım dur ben sana göstereyim.
Anneciğim öyle değil. Babası göstersen.
Ayliz an Ayliz oyunu anlamamış arkadaşlar.
Şimdi o Ayliz'i bir oyuna anlatalım önce. Bekleyin arkadaşlar.
Burayı keseriz bir dakika. Ayliz tutar mısın aşkım? Dur. Bak böyle bana bak.
Tut anneciğim.
Bak böyle bardağa getireceksin. Bak bana bak. Bunu çeviriyorum. Önce bardağı paraya getiren kazanır.
Evet.
Bak.
Ve dökmeden.
Gördün mü? Evet. Böyle yapacaksın.
Yap bakayım öyle.
Evet çevir bakalım.
Elini içine sok istersen.
Benim gibi bak böyle yapmıştın ya.
Bak parmaklarını içine sok.
Böyle aşkım. Elime bak.
Parmaklarını tuvalet kağıdının içine koy anneciğim.
Ayrıca elime bak. Bak böyle yapmıştık ya böyle çeviriyorsun aşkım. Şöyle aşkım çevir.
Yapamıyor ki.
Şöyle. Böyle çevir sonra kendine çek.
Evet çevir.
Böyle çevir.
Kendine çek.
Kendine çek. Hadi çevir.
Anladın mı?
Evet kendine çek. Çevir.
Arkadaşlar.
Başlattık.
Evet Aylizciğim hadi.
Hadi bakalım.
Çek şimdi kendine doğru.
Acaba Ayliz.
Çek. Aferin. Çek çek çek. Aferin kızıma.
Oy Ayliz beni geçecek galiba.
Sar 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 ama sar.
Sar sar Ayliz beni gör.
Sar.
Evet evet evet.
Evet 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 evet. Sar.
Evet.
Çek. Yavaş. Çek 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 çek.
Ay ay.
Çek çek çek.
Aa! Aa! Ayliz kazandı.
Ayliz 200 TL'yi kazanan Ayliz oldu.
Bak senin suyun, bak benim suyuma. Sen kazandın. Bu senin. Şimdi bu para için yapacağız.
Ah.
Ayliz 200 lirayı kazandı arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu açalım annesi.
Yippee.
Ne?
Yippee.
Yuppi.
Arkadaşlar Ayliz kazandı hemen
Tamam.
Bu
ya.
Şunu da alalım.
para benim oldu.
Evet o senin oldu. Oyun alanına gidebilirsin.
Evet aşkım senin oldu. Evet ister misin oyun alanına gitmek? O, o para yetmiyor
Ben
Tamam şimdi bu
ama.
bak kalacağım, son
Ayliz.
Tamam.
kalacağım.
Evet şimdi bu para için ka- yarışıyoruz. Buna ilk gelen kazanır tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar Ayliz'in parası.
Ayliz başladı çek.
Ayliz başlamış bile.
Çek. Şimdi sar bir daha. Sar sar. Sar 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 sar.
Ay.
Bu tuvalet kağıtları da çok sağlammış.
Ya ben alacağım şimdi ben kazanacağım.
Çek.
Oo Ayliz kazandı ya.
Yuppi. Çak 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 çak.
Ayliz bu para da senin. Çak annesine çak yapıyor arkadaşlar.
İlla çakacak. Allah.
Allah.
Ayliz. Sen başardın.
Ayliz sen kazandın.
Yippee.
400 TL oldu Ayliz.
400.
İşte bununla gidebilirsin oyun alanına.
Evet.
Bu yetebilir değil mi babamız?
Evet. Şimdi ben yeni iki tane daha para getirdim. Bu ikisi için
İnşallah ben kazanırım.
Bir daha mı yapacağız?
yapalım mı? Kazanan ikisini alacak.
Bir daha mı yapacağız?
Evet.
Tamam.
Kazanan ikisini alacak.
Tamam.
Ayliz.
Bu çok.
Kazanan ikisini de alır. Oynayalım mı?
Eliyle mi?
Evet.
Hadi bakalım o zaman getir bunu.
Dur ver bana onu.
Bir dakika.
Hadi bakalım annesi.
Keşke su biraz daha mı dolsaydık, zorlaştırsa mıydık, ne yapsaydık?
Yok bir şey olmaz ya. Yok iyi be.
Baba hadi.
Siz çok siz çok kolay hemen.
Baba çok heyecanlandım.
Çok güzel değil mi Ayliz?
Ya Ayliz'i görmüyor musun?
Eli, elimi mi alacağım ben?
Evet yine alacaksın. Bardak gelince paraları alabilirsin tamam mı?
Evet ver.
Arkadaşlar kazanan
Hadi bakalım.
Ayliz kazanırsan ikisi de senin.
Evet.
Ben kazanırsam ikisi de benim. Başladı.
Çek, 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 çek.
Vallahi bu sefer ben kazanacağım galiba.
Sar, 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 sar. Sar, çek, çek, çek.
Of. Ah!
Aa!
Ah! Ah!
Aa, ah, ah.
Ah! Ah!
Ah, düzelttim.
Ah! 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 Benimki de gelmedi.
Ah, yine ko Islandı sen acele ettin.
Ayliz. Alamadım.
Ayliz aldı ama. Ben üstüne koydum.
Ay sen kazandın arkadaşlar.
Para benim.
Tam paraya gelecekken görüyor musunuz?
Islandı.
Bir sürü para benim.
Evet tamam.
Evet, bir sürü para kazandı.
Evet arkadaşlar Ayliz kazandı.
Bu ödül.
Ayliz galiba Ayliz galiba bu parayla oyun
Zengin oldum.
Zengin mi oldun?
alanına gidecek.
Çok mu zengin oldun?
Zengin oldu Ayliz arkadaşlar.
Evet.
Ay çok eğlenceli bu.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like at evet
Evet. Abone olmayı.
Baba.
beğenin yorumlara yazın arkadaşlar nasıl daha ne yapmamızı istersiniz?
Hı? Baba biz devam edelim.
Nasıl videolar çekelim?
Biz devam edelim.
Bir tane daha mı istiyorsun?
Tam bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.